çocuklar. E, ondan da biraz söz eder misin? Yani insanlarımız anlasın, hapiste olanlar e, insan ve e, bugün ben Fatih Altaylı'nın e, yazısını gördükten sonra bunları konuşmanın her şeyin önüne geçtiğini e, düşünüyorum. Bir hakikati şu anda deşifre ediyoruz. Biraz da oradan söz açar mısın lütfen?
Tabii, yani Fatih de sevgili eşine, kızına hani güzel göndermeler yaptı, dayanacağız dedi. Elbette dayanılacak ama nelerle dayanılacak onu da bilmek gerekiyor. Şimdi benim eşim Ankara'dan geliyordu. Kış, e, ben Bolu'da kar durumuna bakıyordum. Bolu'da yollar kapandı dediği an e, benim içim kıpır cız ediyordu. Çünkü yolda başlarına bir şey gelir, telefon yok, habersiz, yani düşün. Ve e, örneğin diyelim ki bir buçukta görüş, kırk beş dakika. Eğer o an o bir buçukla iki on beş arası geç kaldığın an sürenden gidiyor. Hani geldiğinde kırk beş dakika görüş diye bir şey yok. Bir buçukla iki on beş arası kırk beş dakika görüşebiliyorsun. Birinde Bolu'da kar sadece son on dakikaya yetişebildi. Düşünebiliyor musun? altı yüz kilometre geliyor ve on dakikaya yetişebildi. Şimdi eşime dedim ki yani hava durumuna bakalım dedim. E, onu da kıyamıyorum çünkü. İki çocuk, çocuk altı aylık küçük, e, büyük e, ilkokulda.
Ben bu arada e, çok özür dilerim. E, Balbay'ın baba olduğu gün onunla telefonda konuşmuştum. O hatırlar mı hatırlamaz mı bilmiyorum.
Evet.
E, dolayısıyla e, o ilk ekranda anlattığımız günü hatırlıyorum. Baba oldu ve içeri e, atıldı. O gün İlhan Selçuk e, hastanede, onunla da telefonda konuşmuştum. E, iki telefonu hiç hayatım boyunca unutmuyorum. E, o, yani o, o anı çok iyi hatırlıyorum. O sevinç. Enver dedi hastanedeyim, baba oldum falan. Akşam ben yayın yapacağım, konuştuk ve kaç gün sonra aldılar seni? Çok
Çok kısa bir süre sonra. Çok kısa bir süre sonra.
çok kısa bir süre sonra, yani bir felaketten söz ediyoruz. Çocuğu babasız büyütüyorsunuz. Açık bir şekilde çocuğun hayatında o beş yıl değil mi?
Evet.
İlk beş yılda Allah'tan küçükken ilk bir iki yılı belki hatırlamazlar ama büyük bir felaket yani.
Tabii.
Pardon, sözünü kestim.
yirmi üç yani evet. yirmi üç Mayıs Deniz'in işte doğumu, bir Temmuz o gözaltı, yoğun gö-, uzun gözaltı. Yani bir kırk, kırk çıkmamıştı yani. kırkı çıkmamıştı.
Evet, evet.
E, diyeceğim çok kısa, yani şöyle, e, Bolu'da kar varsa hava durumuna bakalım. Bolu karlı dediklerini ben bileyim ki dedim, sen gelme, yola çıkma. altı yüz kilometre zaten bir kere kaza yaptılar. İki defa kaza yaptılar. Şoför arkadaş çok çok iyi ve usta olmasına rağmen e, dedim ki gelme o gün. Eşimin cevabı şu oldu. E, sen bana öl diyorsun dedi. Ne olursa olsun ben buraya gelmek zorundayım dedi. Tabii o hem güç Hem yük, hem güç hem yük yani bunları yaşıyorlar ve bunları dediğin gibi aynı aynen yaşıyorlar. Yani mesela ben geçen hafta işte Buğra Gökçe'yi ziyarete gittim. Biliyorsun Filiz Hanım'la evlendi. Evlilik, evlilik teklifini, e, kapalı görüşte teklif etmiş. Kapalı görüş biliyorsun hani cam bölme oluyor. Cam bölmenin arkasından görüşüyorsun.
Evet.
Ayda bir açık görüş oluyor. Ve madem başlamış tutukluluk var, bir niyetleri de yazın evlenmekmiş. Şu hayatı düşün. Yani evlilik teklifini kapalı görüşte teklif yani yapıyor. O sırada dokunamıyor, elini tutamıyor, sarılamıyor. Yani bunu ailesiyle birlikte tutukluyorsun bir insanı.
Tabii, e, konu o,
Yani ailesiyle birlikte tutukluyorsun.
tabii e, o evlilik teklifini kabul eden kadın asıl e, ayrıca ilginç.
Evet.
Yani çok yürekli bir şey. Yani sonu belli değil. E, hayatında ne zaman bir daha eşinle e, dokunacaksın, sarılacaksın, diyalog kuracaksın belli değil bütün bunlar. Yani o da az buz bir şey değil. Büyük bir e, fedakarlık. Hayatından büyük bir fedakarlık yani bana göre. E, peki neden devam ettin e, gazeteciliğe? E, Aydın, e, yani gerçi milletvekili bir sorumluluğun vardı e, bir taraftan. Halk seni seçti.
Ama kalemi hiç bırakmadım. Evet yani.
E, ama gazeteciliği hiç bırakamıyorsun. Milletvekilliği bitiyor da gazetecilik bitmiyor, yazarlık bitmiyor. Bunu da açıklamak lazım. Bu da tuhaf bir şey. Kötü alışkanlık.
Kötü, bu bizim kan grubumuz. Yani insan kan grubunu değiştiremez yani. Bu bizim kan grubumuz. İçeride de düşün, hapiste dokuz kitap yazdım. Günlük yazılara devam ettim. O günlük yazılara devam etmek de kolay değildi. Cezaevinde mektup şeklinde gönderiyorsun. Ve gönderirken mesela mektup şeklinde gönderdiğin için mesela başlık olmasını önerdiğim, e, şeyin altını çiziyordum. Böyle hani bu hani önemli şey demişim diye. Hatta gönderdiğim mektuplarda mektuplar okunuyor. Yani okunduktan sonra gönderiliyor. Bunu şöyle yorumlamıştım kendime. Dedim Balbay hiç değilse bak, e, bu, bu yazını kimse okumasa bile bir kişi okuyor. Bir okur garanti. <laughs> Gardiyan okur garanti. Birinde gardiyan mektubu geri getirdi. Çok da özeniyorum. Yani çünkü yasa dışı olduğu sanılabilecek ya da benzer olumsuzluğu taşıyabilecek bir şey olursa e, yani mektubu iade ediyorlar. Yani bu diyorlar, bunu gönderemeyiz diyorlar. Geldi gardiyan, bu mektubu yollayamayız. Eyvah dedim, çünkü çok dikkat ettim. Ne dedim? E, Balbay dedi, ben senin televizyon konuşmalarını dinliyorum. E, sen kelime oyunları yapıyordun. Evet, burada kelime oyunu var dedi. Hangisi dedim? Sen burada Dreyfus demişsin, Dreyfus davası demişsin. E, açık söyle dedi. Deyus mu demek istedin dedi.
Dedim, bak lütfen dedim, yani cep telefonu yok, bilgisayar hiçbir şey yok. Yani bir gir desem yani girecek, görecek yani. Dedim bir bakacağımız bir yer var mı ansiklopedi? Yok dedi. Yani ama dedi bu, bu ben dedi bundan işkillendim dedi. Sen burada Dreyfus demek istemiş olabilirsin dedi. Tamam dedim, ben bu sayfayı yeniden yazayım. Dreyfus yerine meşhur e, bir e, e, dava diye.
Vallahi.
Şimdi Emile Zola diyecektim. Emile Zola'yı da Pirzolanlar diye düşündüm. Yani <chuckles> o da oradan da başka bir anlam çıkartırlar falan. Hasılı e, yani orada yazıyı çıkarmak da böyle bir şey. Yani cezaevinden yazıyı çıkarmanız için e, hani oradan onaylan, onay çıkması gerekiyor. Dediğim gibi şartı hiç değilse bir, bir, bir okur garanti diyorum ben.
Ee,
Bir okur garanti Balbay.
İlk okuyan, yani gazeteye ulaştığında da ilk okuyan.
Evet.
Yani aslında on, onların hayatında da eğer elleri kalem tutan varsa yarın orada olup biteni bir de diğer gözle anlatsalar e, kim bilir onlar da mutlu, hepsi de iktidara yakın değildir herhalde.
Tabii ki.
Sizin gibi düşünenler de vardır orada.
Değil.
Onlar da ayrı bir eziyet oluyordur. Yani sevdiği insanları hani rehin almış gibi oluyorsun. Çok fena bir şey o da yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Mesela salı ve perşembe günleri e, bizim e, bize gelen mektupların verildiği gün. Pazartesi, cuma günleri de bizim mektup gönderdiğimiz gün. Yani hafta sonu mektubunu yazıyorsun, pazartesi veriyorsun falan. E, Salı ve perşembe, perşembe, yani iyi de mektup geliyordu. Kabaca otuz bin kadar mektup gelmişti. E, bir cuma böyle hava da karlıydı, öyle hatırlıyorum. Silivri'ye kar da iyi yağardı, o dönem yağmış. Ve bir perşembe e, görevli geldi. İki karış surat. Ne oldu abicim, bir şey mi oldu dedim. Yok abi dedim. Ama iki karış ama nasıl üzgün. Ama ne oldu? Sende bir şey var dedim. Abi bu hafta size mektup gelmedi dedi. Abicim olabilir dedim. Yani hani bak kar var, şey var, yazılmamış. Yani belki dedim, ha o olabilir. Belki dedi postane şimdi kafasından e, şey e, etmiş. Bu kadar dert etmişti yani. Hakikaten onlar da insan. Tabii ki işlerinde intikam duygusu ile hareket edebilecek olanlar da olabilir yani ama e, sonuç olarak e, bu bitmez bu anılar ama bugün bunlar yaşanıyor şu anda.